Önümüzdeki pazar günü 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Ülkemizde ve dünyada kadınlarımıza olan şiddet, tecavüz, taciz gibi olaylar gitgide artmakta. Önümüzdeki pazar 8 Mart saat akşam 8'de evinde olanlar evinde, iş yerinde olanlar iş yerinde, sokakta olanlar, arabada olanlar arabalarında, canlı yayın yapanlar canlı yayında, ana haber bülteni sunanlar ana haber bültenlerinde sadece 10 saniyeliğine bu olaya dur demek için protesto istiyoruz onlardan. Sadece 10 saniyeliğine alkışlamalarını istiyoruz. Ve sana sesleniyorum. Kadınlara haksızlık yapan, kadınlara tecavüz eden, sen de bir kadından doğdun. Unutmayın, pazar akşamı saat 8'de.